Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tülin. Ben de Almina. Saat dokuz kırk. Şöyle göstereyim. dokuz Nisan. Yine okuldayız. Bir vlog çekeceğiz. Vlogları seviyorsunuz. Okul vlogları. Evet, günün geri kalan zamanlarında görüşmek
Evet arkadaşlar, burada araya giriyorum. Ee, burada şu an dikim yapıyoruz. Sonra bir ara Selime bizim yanımıza geliyor ve konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Sınıfta çok ses olduğu için videonun sesini kıstık. Daha sonra beğenmiyoruz işi, yani yaptığımız, e, modeli tekrar söküyoruz. O sırada muhabbet ediyoruz tabii. Çok ses olduğundan dediğim gibi videonun sesini tam koymadık. Ufakça bir Almina ile Selime'nin sürtüşmesi oluyor videonun içinde. Ama çok eğlendik o gün. Ee, burada Selime tekrar yaklaşıyor bize. Videoya bir şeyler söylüyor ama tabii oraları koyamıyoruz. Şimdi Almina'dan bir tokat gelecek ona. Hazırlanıyor. Tabii daha gelmedi. Bekliyoruz. Geldi, evet. Ee, sonra gidiyor, küsüyor yanımızdan ve burayı koymayacaksınız diye bizi tehdit ediyor tabii. Biz devam ediyoruz. Almina beni terk etti gitti. Ee, tekrar geldi. Şu an yaptığımız işi gösteriyor. Hakim yaka çalıştık tabii burada. Ee, size de göstermek isterdik ama çok karışık video. Farkındayım. Kusura bakmayın artık. Almina telefonla oynuyor. Ben hala dikiyorum. Dikmeye devam ediyorum. Şu an story çekiyor Instagram hesabımıza. Onu da koyarız. İnşallah takip edersiniz bizleri. Evet, hala çekiyor. Devam ediyor. Bana da gösteriyor, onay alıyor. Devam ediyoruz. Ben dikmek için uğraşıyorum. Çok uğraştırıcı bir yaka çeşidi. Burada story'yi gösteriyor size ne yaptığımızı. Öyle şu an muha-, muhabbet ediyoruz yani birlikte. Kızları gösteriyor. Orada kapattık. Tekrar, e, başlıyoruz. Meğersem bizim yakalarımızın olmama sebebi, e, yakaların kısa kalmasından ötürüymüş. Dikiyoruz, tekrar sökmek zorunda kalıyoruz. Hocalar beğenmediği için. Hocadan yeni yaka alıp tekrar başlıyoruz yapmaya. Çünkü bu iş emek işi. E, bir ufak hata nedeniyle bile söküyoruz yani. Almina burada beni bıçaklıyor resmen. Teşekkür ederim Almina'cığım. Evet, hala dürtüşlüyor beni. Ben dikiyorum, o söküyor. Ben dikiyorum, o söküyor. Böyle geçiyor yani. Yapacak bir şey yok. Hala söküyor tabii.
Evet, bugün ben varım. <laughs> Yani bugün ben varım derken makinesinde ben varım bunların bugün. Makinelerine geldim. Ama nasıl dikeceğim bilmiyorum. Berçem. Bir gelsene. Ay sen buraya kanka nasıl dikeceğim unuttum. Gel buraya. E gel ya. Ne?
Oldu canım.
Kanka ya.
Ama dikemem.
Shut the fuck up, okay? Kanka açık gidiyor.
Ama sen niye başlattın? Anne.
Kanka duruyor ki.
Bunu koyacağız. Koy.
Niye koyayım? Ayağa mı koydum?
Ayağa koysana.
Ha koydum.
Heh. İşte bu bunun ayağı şuraya gelecek. Şimdi öyle dikeceğim.
Kanka ben dondum.
Kalk ya.
Hoca görmesin. Kalkamadım.
Ay kız. Çekmecesi var mı? Varsa.
Çekmecesi var. Evet, deneme parçası Vol iki. Ay hocam. Ay hocam gene size gözüküyor.
Kime gönderiyor?
Kimseye göndermiyoruz hocam.
Ay.
YouTube videosu çekiyorlar. Ay yok hocam.
Editler hocam.
Editleriz hocam biz oraya. Fon müzik atarız.
Ay.
Ha. Ay kanka bir herhalde alsana ya.
Ya dur.
Dur gitsin. Ha. Ay adım adım. Kanka bunu orta parmağına basmıyor. Kanka eskimiş bu. Rahmetliye kavuşmuş. Şifre ne?
Not dokuz alacağım.
No dokuz bir.
Evet.
Şifre ne?
Bilmem.
Bilmem mi? Yanlış şifre. Dur Fadik Berçe yazayım.
Hayır. Ne yapıyorsunuz lan?
Ne yapıyoruz lan?
Ha?
Video çekiyoruz kanka. Sizin videoyu işgal ettik. İki dakikası bizim. Basmayayım. Ne yapıyorsun? Ju gibi gidiyor, yanlış dikeceksin.
Ben sen miyim?
Ha. Salak.
Abi ben proyum pro.
Tabii. Bitti mi kanka şimdi?
Aynen al.
Adını soyadını
Salak şimdi kenardan dikeceğim. Bir saniye.
Mal mısın? Niye kaldırıyorsun beni makineden?
Heh.
Bunları yapıştıracağım böyle.
Yapıştıracağım. Niye yapışmıyor? Kanka benim bu makine... Kanka.
Dip dibe gelecek. Bir santimden dik şurayı. Orayı da aynı o şekil.
Şuraya mı?
Aynen.
Kanka böyle yamuk durmuyor mu? Dur.
Benimki de öyle, yapacak bir şey yok. Bu taraf öyle oluyor.
Ya gitmesene bir. Köpek. Bak beni bırakıp gitti işte hayvan. Ağzının ortasında yani. Bu niye böyle pekiştirme var?
Telefon az daha gidelim. Bilmiyorum.
Ne oldu kanka? Bu niye bu kadar hızlı gidiyor?
Ne bileyim.
Hızlı açtın yani.
Ben hızlı da yapıyorum.
Heh.
Videomuzu sabote mi ediyorsun kanka?
Evet, sabote ediyor.
Evet, sabote ediyorum.
Bir de benim telefon.
Aa, benim videomu kapat.
Kanka kanka değil. Benim bunu yapmam lazım.
Benim video.
Biz daha çok gerideyiz.
Benim video. Benim videomu kapattılar az önce.
Kanka çabuk yap şunu.
Ben de geri açtım. Ha.
Ben bunları kesebilirim ama biliyorsun değil mi?
<laughs> Kanka kime atabilir?
Yakalarımız kısa gelmiş zaten.
Kanka benim de yakam kısa geldi. Bir kısa geliyor, bir uzun geliyor.
De
Ağzınıza yani bu niye pekiştirme yapıyor ya?
yapsın tabii ki. Pekiştirme olmadan olur mu Zeki?
Zeki elinizle yapın.
Ben öyle daha rahat ediyorum tatlım.
Ay ben hiç rahat edemiyorum. Ha. Allah razı olsun işte. bin yedi yüz fotoğraf ne yapıyor? Bakayım bende kaç tane var. Galeriye gidelim. Ben silmiştim bütün hepsini. Bende yedi yüz yirmi dokuz tane var. iki yüzü de benim kuzenlerimin resimleri de.
Ben de çok. Allah'ım.
Deli akıllığıma.
Neyle uğraşıyorum? <laughs> Senin ne yaptın? Söktün mü kısa geleni? Hocadan parça istedin mi?
Yo kanka sökmedim. Parça da istemedim.
Kanka sök.
Niye?
Hoca sökün dedi.
Bana demedi.
Olmaz dedi. İyi ki sorsaydın.
Kanka sen nereden söküyorsun?
Kanka sökmüyorum. Keseceğim. Çok kötü oldu. Bu ne böyle? Bununla mı şey yapayım?
Ağzıma da sıkındaki adam.
Allah'ım.
Şu maske açtığımı görse var ya beni keser. Ona avradı ne ne var ki?
Sen hocaya mı söyledin burada video çektiğimizi?
Niye? Niye?
Video çektiğimizi.
Kanka hoca geldi. Kapıda baktı. Dedi bu ne dedi, kime gönderiyorsunuz dedi. Ben dedim hocam kimseye göndermiyoruz. Dedi YouTube videosu dedi. Aha Amine geldi.
Ya cımbız cımbız.
Cımbız evden gideceğim bir dahakine. Şey dedi, ben de kötü kelimeler söylüyorum falan dedi.
Kanka şey olmasın. Hoca da
Çekmeyin dedim. Dedi ki hocam şipleriz biz orası korkmayın dedi.
şiplersin.
Ay Allah'ım, ben burada ne yapıyorum bunlar burada.
İşte.
Şiplerim.
Almina'nın taklidini göstereyim mi? Aa oğlum ben buna ne yapıyorum size? Almina'nın taklidini
Ben de diyorum geçmiyor dedim.
Baksana. Bak acıyor acıyor.
İğnem yok.
Vermedim kanka vermedim.
Hayır ya.
Gel çantamı.
Vay kanka boş iş yapıyorsun he. Geldin, geldiğinden beri ne, ne iş yaptın?
Göstereyim mi?
Onu sen yapmadın. <laughs>
Allah'ıma kanıma nimetime bu benim kim o? Bak şimdi.
Onu sen yapmadın.
Kanka bir dakika beni dinler misin? Var mı?
Evet arkadaşlar, bugün biraz yoğun olduğumuz için pek kamerayı açamadım. Ben açamayınca da Tülin de <laughs> açamadı. Çünkü bensiz asla video çekemez değil mi?
Tabii.
Öyle. Yani biraz yoğunuz. Ama ara ara çekeceğiz yine böyle. Bakalım. Tülin şu an yaptı, bitirdi. Şükür. Sonunda.
Ama çift olur. Seninki de olur.
Bekle. Evet, geldim reisler. Ben olmasam kim sizi video çekecek? Şu an ortam çok sessiz. O yüzden çok sessiz konuşuyorum. Belki duyulmuyorumdur.
Büyük ihtimalle duymuyorlar.
Aynen, çünkü çok sessiz konuşuyorum. Evet, yorgunuz, iskap. Makineden başım ağrıdı, makine sesinden. Tülay, Tülay arkada bir şeyler kesiyor. <laughs> Kesmeye çalışıyor.
Bahas kesmiyor.
Kanka zaten overlock yapacağız, kesecek.
Kanka çok kesecek. Ben kötü yaparım diye şimdi bu makineyi bilmiyorum.
Getir o zaman ben keseyim. Senin mi? Overlock makinesini <laughs> bozdun.
Bozmadım ya.
<laughs> Şimdi de kalkıp gidiyor musun?
Şüpheli.
Ama kanka ben bozmadım.
Kanka sen yaptın.
Kanka bir şey uçtu uçtu.
Tamam işte, nasıl yapmışsan.
Ya sus ya. Ya.
<laughs> Makineyi bozdun.
Ne demezsin? Sıçtım içine.
Ha. Git hadi, git git. Bay bay. Ay neden geldin?
Ben şimdi ne dersin?
Hadi.
Hadi bu
Benim buradan çıkıyorsun, oradan değil.
Ay niye öyle yapıyorsun? Kamera tövbe estağfurullah.
Çizimler Berçem'in çizimi. elli sekiz tane kafa yapmış.
Dokuz tane. Kanka azıcık daha sallasaydın yüze
Evet, bir de Tülin, ben Tülin'den uzunum, bunu da görmüş oldum.
Hakikaten kız sen benden çok uzunsun ha.
Evet. Dezenfektan sürelim. Burada çizim yapmış birkaç arkadaşımızın çizimleri var. Bunlar da kumaş kullanacak şeyler böyle oraya asılıyor. Bunlar da üç boyutlu galiba. Bu da bilgisayar çizimi galiba, değil mi Tülin? Bunlar bilgisayar çizimi. Orası da çocuk gelişim mi?
Çocuk gelişimi.
Tırtıllar sınıfı. <laughs> Grafik çalışmaları. Kim yapmış bunları? Grafik tasarım mı?
Grafik çalışmalarım.
Bence bunu grafik çocuklar yapmış. Grafik tasarımlar böyle şeyler yapmaz ki. Bu da biz zeki insanlar olarak kitap okuyoruz okulda. Onları da herkese gösteriyoruz. Burada da ellerimizi yıkayalım, sağlığımızı koruyalım. <laughs> Koronavirüs
Yukarıdaki kamerada kaydediyor.
olsun. Çok ünlüyüz bu aralarda. <laughs> Burası da kütüphanemiz, gizli oda. Burası çocuk gelişim atölyesi, burası bilişim atölyesi, burası da bizim bilgisayarlı atölyemiz. Değil mi?
Ya. Ay niye? Niye şey yapıyorsun?
Bu da bin yıllık çizim olabilir.
Yalnız çekebilirsin.
Ha, <laughs> eski çizim bu.
Bunları S S alacağım da o yüzden göstertiyorum sana.
Böyle. Çiçek falan çizmişler işte.
Okuyoruz.
Okuyoruz. Okuyoruz biz.
Allah çok çok.
Beni anlayan tek kişi. <laughs> Ağlama.
Buraya siyah ekran ve altına müzik.
Sen ne kadar kötüsün. Bir daha söyle.
Allah yaratmış, peygamber çarpmış dedim.
Tülini çalmış.
<laughs> Ben kendimi övmedim ama.